Arkadaşlar selamlar sevgiler. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir nokta beş güncellemesine dair her şeyi ama her şeyi konuşacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle çok soruyorsunuz abi güncelleme ne zaman gelecek, güncelleme ne zaman gelecek? Arkadaşlar güncelleme dokuz Temmuz'da geliyor. Ufak tefek böyle işte e, biz daha duyurmadan mesela işte güncelleme şu zaman gelecek, bu zaman gelecek, yok ertelendi mertelendi gibi şeyler söyleyenler var. Arkadaşlar zaten resmi olarak ben güncellemenin herhangi bir yerde duyurulduğunu zaten görmedim. Bu yüzden de aslında yok bir erteleme yapıldı falan filan gibisinden bir şey söz konusu değil. Tarihler vesaire değişebiliyor. Güncellemenin içeriğiyle alakalı ya da fixlenecek vesaire bir bug oluyor vesaire bir şey oluyor. O yüzden bu tarz şeyler olabiliyor. Şimdi biz bakalım güncellemede ne var ne yok. Öncelikle güncelleme Android sürümü için altı yüz seksen altı ve iOS sürümü için de bir nokta altmış dört gigabayt olacak. Telefonlarda bu şekilde bir güncelleme olayımız var. Bu arada P U B G Mobile'in bu zamana kadar gelmiş en teknolojik, en e, değişik böyle e, güncellemelerden bir tanesi olacak diyebiliriz. Royal Pass değişiyor vesaire. Bunları anlatacağız. İşte Tesla'nın fabrikası fabrikası geliyor. Bunları böyle e, daha böyle birçok ayrıntılı olan şey var. Hepsini bu güncelleme videosunda anlatacağız. Öncekiler gibi bunu izlediğiniz zaman böyle güncellemeyi baştan sona öğrenmiş olacaksınız. Artık arkadaşlarınıza gidip hava mı atarsınız, ne yaparsınız bilmiyorum. Ona ayarlarsınız kendiniz. Şimdi güncelleme dokuz Temmuz on altı Temmuz arasında güncellediğiniz zaman da belli başlı işte e, süreli ödüller vesaire alıyorsunuz. Bunları zaten biliyorsunuz. Şimdi bu güncellemedeki en efsane olay ne? P U B G Mobile'in bir nokta beş güncellemesi ana teması olan ateşleme olayı. Şimdi Dynahex'te bir tane teknoloji enerji şirketi arkadaşlar Erangel'ı böyle aldı, tamam mı? Oyunda tabii bu, yani bu hikayesi böyle. Böyle bir teknolojik hale getirdi. Ulan şu Erangel'ı bir güncelleyelim falan filan bir sürü bir şeyler yaptılar. Şimdi bu P U B G Mobile'la bir yeni bir mod olarak gelecek. Ve bunda Evo alanından buraya girebileceksiniz. Ama tabii ki burada da aynı zamanda kademe puanı da kazanabiliyorsunuz bu modu oynayarak. Ama P U B G Mobile'in o klasik Erangel olayına herhangi bir dokunuş dokunuş vesaire bir şey yapılmadı tabii ki. Bu tamamen bir Evo alanındaki mod olarak gelecek. Şimdi Erangel'ın nereleri değişiyor? Arkadaşlar öncelikle Pochinki gidiyor, aktarma merkezi oluyor. Pochinki'nin yeni tarzı, sistemi, bayağı teknolojik görünümleri var. Georgopol'cuğumuz vardı biliyorsunuz. Georgopol, Georgopol oldu size Georgopol limanı. Ne değişti? Liman kelimesi eklendi ve teknolojik hale geldi arkadaşlar. Yani bir liman kelimesi hiç bu zamana kadar böyle bir teknoloji katmamıştı bir şey. Yani efsane olacak ama orası da. Okul teknoloji merkezi haline getirildi. Daha böyle e, son teknoloji bilimsel araştırmaların vesaire yapıldığı bir yer olarak değiştirildi bu yeni modda. Askeri üs biliyorsunuz zaten. Orası bir güvenlik merkezi ismi haline getirildi. Böyle daha farklı bir görüntümü var. Yasnaya Polyana var biliyorsunuz bildiğiniz gibi. O da lojistik ajans olarak değiştirildi. E, bunların böyle çok detayları var ama çok detaylarından bahsetmek istemiyorum. Mylta Power'da enerji merkezi olarak değiştirildi. Bir sürü bir sürü böyle bir şeyler var kısacası. Şimdi bu oyun modunun mekanikleri nedir? Arkadaşlar şimdi e, buradaki yeni yerleşim alanlarında işte asansör var, otomatik kapılar var, işte ondan sonra böyle hareket eden bir şeyler var falan filan, böyle şeyler bulunacak.
Hiperatlar var. Bizim metrobüslerin daha böyle teknolojik hali. Erangel'ın böyle içinden geçiyorlar böyle bam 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 diye. Bunu zaten görmüşsünüzdür. Beta'da vesairede ben de sizlere gösterdim. Aslında beta'da ben bayağı bir şey gösterdim size, bak biliyorsunuz. Hava taşıyıcısı var. Diyor ki bak, komuta merkezi güvenlik personelinin daha hızlı bir şekilde taşınması ve havada devriye atması amacıyla bazı yerleşim yerlerinin üstlerin dışında bu özel aracını kurmuştur. Bu özel aracı kurmuştur diyor. Böyle bir olayımız var. Şimdi yeni güncellemede bunu ben size göstermemiştim. Yeni bir silah geliyor. Bu silahımızın ismi A S M Abakan. Abakan isimli bir silah geliyor arkadaşlar. beş elli altı ile çalışacak. Otomatik ikili atış ve tekli atış modları var. Bu silahın en önemli böyle best e, özelliği ise ilk iki atışınız, yani ikili atış yapıyor bir de tekli de yapıyor ama siz iki, ilk yaptığınız iki tane atış, iki tane merminiz bayağı isabetli bir şekilde gidiyor rakibe karşı. Ve arda arda böyle hızlı hızlı sıkabiliyorsunuz bununla beraber. Bunun işte tutamağı var. Ondan sonra işte namlu ucu var. Ee, işte şarjörü marjörü falan filan var. İşte şarjör kapasitesini arttırmak için. Bunları zaten az çok biliyorsunuz. Ee, bu da böyle bir yeni bir silahımız olacak. Abakan'a selamlar diyoruz. Buradan da kendisine hoş geldin diyelim arkadaşlar hep birlikte. Bunun dışında bildiğiniz gibi bizim anti e, yer çekim motosikletimiz var. Bunu zaten gösterdim. Bir daha tekrardan anlatmak istemiyorum. Şimdi polis kalkanı gibi bir şeyimiz vardı biliyorsunuz, böyle kalkan açabiliyorduk. Bunun dışında taktik işaretleme cihazı isimli bir cihaz daha var. Siz bunu böyle kuşandıktan sonra arkadaşlar ateş ettiğiniz, vurduğunuz düşmanların konumları otomatik olarak işaretlenecek. Ve takım arkadaşlarınız savaşa girdiği zaman onların durumunu böyle mini harita üzerinde görebilecekler. Yani bu bizim daha önceki aslında böyle bir olayımız biliyorsunuz ki vardı. Adamı ateş ettiğimiz zaman elektrikten böyle e, işaretleniyordu, görebiliyorduk. Bu da böyle bir olay olacak. Toplanma alanında böyle bir holografik ekran var. Ondan sonra bu ekranları işte böyle uçuş güzergahını göreceksiniz falan filan işte. Ondan sonra işte oyuncular tarafından böyle konan işaretleri falan filan buradan görebileceksiniz. Bu ilk bekleme alanında, toplanma alanında bunu görüyorsunuz. Otomatik atlama özelliği var. Bunu da anlattım size daha önce ama bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. E, o da böyle bir haritadan bir yere işaretliyorsunuz. Daha sonra otomatik inişi seçtiğiniz zaman da o sizi otomatik olarak oraya atlattırıyor. Geldik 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 Tesla'ya geldik arkadaşlar. Şimdi teknoloji ve vesaire bir şeyler derken e, Tesla'nın otonom araçlarından bahsetmemek tabii ki olmaz biliyorsunuz. Bu da şey gibi oluyor, reklam gibi oldu. Tesla'nın reklamını yapıyoruz falan böyle. Tesla'nın otonom araçları falan. Şimdi arkadaşlar burada Erangel'da bir Giga fabrikası bulunacak. Tesla'nın Erangel Giga fabrikası. Burada siz bu ateşleme e, moduna girdiğiniz zaman, bu yeni moda girdiğiniz zaman buradan Tesla'nın böyle içeriklerini buradan deneyimleyebileceksiniz. İşte fabrikası var. Model Y ve otomatik pilot var. Burada haritadaki böyle otoyollarda arkadaşlar siz böyle Model Y ile, işte bunun amacı daha doğrusu bu araçların, önceden böyle işaretlenmiş böyle konumları otomatik olarak bu araç böyle ilerliyor. Ondan sonra e, sizleri böyle götürüyor. Bu da böyle bir özellik olacak. Model Y geliyor otomatik pilotla, biliyorsunuz Model Y'de Tesla'nın iki bin yirmi bir araçlarından, modellerinden bir tanesi diyebiliriz. Pickup var işte. Pickup'ı zaten görmüşsünüzdür böyle.
E, o pick-up böyle e, işte giderken işte böyle malzeme kutusu falan düşürmek için, böyle savaş malzemesi elde etmek için işte bu pick-up'a hasar verebiliyorsunuz. Böyle bir olayımız var. Yeni silahımız var M G üç, biliyorsunuz. Şöyle bir olay geldi M iki yüz kırk dokuzla alakalı M G üçe geçmişken. Biliyorsunuz ben zaten M G üçü anlatmışım sizlere, yedi altmış iki kullanıyor vesaire vesaire gibisinden. E, bu silah sadece airdrop'tan alabileceksiniz. Aynı zamanda M iki yüz kırk dokuz peki ne olacak yani, hem M G üç mü hem M iki yüz kırk dokuz mu olacak diyenler için de arkadaşlar M iki yüz kırk dokuz artık klasik mod haritasında yerde bulunacak. Yani yerden böyle alabileceksin M iki yüz kırk dokuzu. Bence bu bayağı böyle iyi yani. Airdrop'taki bir şey düşünsene, yere geliyor abi bildiğim böyle. Atladığın zaman mesela tamam hani yani Uzi yerine ya da işte ne bileyim bir pistol yerine falan direkt M iki yüz kırk dokuz çekip böyle bam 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 sıkabileceksiniz. Şimdi atış hızı telafi sistemi ismini verdiğimiz bir özellik, bir fonksiyon bu güncellemeyle beraber ekleniyor. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz kare hızları farklı olabiliyor. Ve bu kare hızları farklı olduğu zaman böyle ortaya çıkan istikrarsız böyle atış hızı böyle sorunları oluyor. İşte böyle bam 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 böyle hızlı sıkıyor, bilmem ne bir şeyler yapıyor böyle. Şimdi farklı kare hızına sahip olan silahlar için birleştirilmiş bir sistem eklendi. Bu sistem beraber de artık tüm silahlar böyle aynı atış hızıyla, e, farklı kare hızlarına sahip olsa bile e, aynı atış hızıyla e, istikrarlı bir şekilde çalışacak. Üçüncü şahıs kamera bakış açısı ayarı eklendi. Bundan arkadaşlar siz istediğiniz gibi first person'daki o ayarı yaptığınızda yapıyorduk ya mesela, oradaki gibi üçüncü şahısın bakış açısını değiştirebileceksiniz. Ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Bakış açısını siz arttırdığınız zaman aynı anda daha fazla nesne gördüğünüz için bunun F P S etkisi olabilir. Ben henüz deneyimlemedim ama dediğim gibi böyle bir etki olabilir. O yüzden bunu deneyip de F P S düşen arkadaşlar varsa tekrardan eski haline e, getirerek bunu çözebilirler. Burada tabi zaten bazı telefonlarda, bazı cihazlarda işte zaten böyle hani geniş açılı görebiliyorsunuz. Bu cihazlar için daha da bir geniş açı özelliği sunulmayacak. Onu da söyleyelim. Yani sadece bazı modeller için geçerli olacak. Pencerelere camlar sonunda geldi. Yani bayağıdır bunu konuşuyorduk. Bayağı bayağı önce konuştuk biz bunu. Hatta ben çok önceden bir e, Çin sürüm videosu paylaştığım zaman abi işte böyle bize de cam eklenmeyecek mi vesaire gibi bir sürü bir sürü bir sürü yazıyordunuz. Arkadaşlar sonunda o çok istediğiniz e, camlar eklendi Erangel ve Miramar'daki bazı binalara. E, işte kırıldığı zaman böyle ya da atladığınız, tırmandığınız zaman falan filan bunlar kırılabiliyor. Kırıldığı zaman da bayağı bir ses çıkartıyor. Bu da gözünüz aydın diyoruz, sonunda eklendi. Şimdi kontrol mantığı iyileştirmeleri. Şimdi bu olay ne? Arkadaşlar bakın. Şimdi kontrol mantığı iyileştirmeleri adı altında oyundaki oynanışta bazı değişiklikler yapıldı. Örneğin bir karakter, oyun karakteri sağlık çantası kullanıyorken otomatik toplama arkadaşlar devre dışı kalacak. Çünkü biliyorsunuz mesela canınız çok az, tamam mı? Mesela böyle bir anda atıyorum ki sukulu basacaklar, tamam mı? Hani yeni bir fight'tan çıkmışsın, bir ekip daha geliyor böyle can basıyorsun. Tam böyle yürürken böyle yerde işte yok bir tane tava var. Hemen hop tavayı alıyor.
Bütün orada gitti. Adamlar girdi içeri, vurdu seni. Böyle olmaması için sağlık çantası kullanırken otomatik toplama devre dışı bırakılacak. Bu sistemin yaptığı bir şey. Arkadaşlar bunun dışında karakter eğer bir tane ana silaha sahipse yerden işte böyle yakın dövüş silahı aldığı zaman otomatik olarak bunu ikinciye atacak. Yani eline böyle elinde bir anda var mesela senin silah, tamam mı? Tava alıyorsun, hop eline bir anda tava geliyor. Ondan sonra böyle efendim işte bir daha seç, bire bas bilmem ne falan filan. Bunu da böyle değiştirilmiş. Elinizde bulunan silahın tüm cephanesi bittikten sonra yedek cephane de dahil ikinci silahınızda hala böyle bir e, cephane varsa otomatik olarak direkt elinize onu alacak. Ya savaştasın, sıfırda sıfır kaldı mermi, hop bir anda otomatik olarak böyle diğer silahını çekecek, sana böyle yardımcı olacak. Bunun dışında yerdeki cephanesi olmayan işaret fişekleri otomatik olarak toplanmayacak. Karakter mantığı iyileştirmeleri de bu şekilde. Fırlatılabilir sarf malzemeleri var. Bunu zaten ben daha öncesinde anlatmıştım size. Yani önceden anlattığım şeyleri tekrar tekrar anlatmak istemiyorum. Onu o videoyu izlememiş olan arkadaşlar varsa şöyle yukarıdaki kartlardan gidip onları da izleyebilir. Bu arada bunu da ilk defa söyledim. Bak YouTube kanalında o kadar video çektik. Biliyorum şimdi çok fazla video atmıyoruz ama arkadaşlar olsun, yine bozmayın beni. Ee, oradan izleyebilirsiniz. Bunları bayağı gösterdim ben yine ama işte böyle e, sağlık çantası mağlık çantası falan böyle paket gibi atıyorsun arkadaşın alsın diye. Atıyorum ada arkadaşın ulaşamayacağım bir yerde, tamam mı? Sağlık çantası atman gerekiyor. Bunu hemen atabiliyorsun. Bu da böyle bir mevzu. Zafer hatıraları var. Arkadaşlar bir maçı kazandığınız zaman fotoğraf modu açabileceksiniz ve arkadaşlarınızla beraber fotoğraf çekilebileceksiniz. Bunu isterseniz e, yine özel alanınızda paylaşabiliyorsunuz. Kalan mermi göstergesi falan var. Bunları anlatmıyorum. Anlattım çünkü. Oradan bak, gidin oradan. Önceki videoyu izlemeden bak gelip abi bunu anlatmadın demeyin. Onu da izleyin. Onu boşuna mı anlattım? Ölüm tekrarı da iyileştirildi. Ölüm tekrarında böyle daha fazla artık ayrıntı görebileceksiniz. E, işte isabetle ilgili verilerdi vesaire falan filan gibi şeyler eklenecek. Aynı zamanda bir de raporlama özelliği eklenecek. Aynı zamanda orada bir de bir rapor özelliği eklendi. Ölüm tekrarını yine ayarlardan açıp kapatabiliyorsunuz. Kişiselleştirilmiş silah ayarları var. İşte hangi silah ne, dikey tutamak mı alacağım, ne yapacağım, bilmem ne yapacağım. Bunları zaten gösterdim, tekrar anlatmayacağım. Özel silaha özel hassasiyet ayarı var. Bunları da yine öncesinde anlatmıştım. Ee, yeni bir olayımız var. Bu da takım arkadaş çatışma bildirimi. Ee, sol üstteki ee, takım arkadaşlarınızın sağlık çubuğunda böyle bir çatışmadayken vesaire böyle savaşta olduğunu böyle bildirecek bir bildirim gözükecek. Bu da böyle yeni eklenen bir şey. Geldik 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 Royal Pass değişiyor. Arkadaşlar Royal Pass'in sistemi şimdi değişiyor. Yeni, oğlum biz kayıttayız değil mi lan? Royal Pass bir aylık olacak. Önümüzde de şu an iki tane Royal Pass var. on dört Temmuz ve on iki Ağustos tarihleri arasında birinci Royal Pass aktif olacak. on üç Ağustos ve on üç Eylül tarihleri arasında da ikinci Royal Pass aktif olacak. Bunların içerikleri birbirinden farklı. Royal Pass'in fiyatları da normal Royal Pass üç yüz altmış U C, Elite Royal Pass'i dokuz yüz altmış U C şeklinde olacak.
Royal Pass'in seviyeleri de yarıya bölündü. elli elli şeklinde. ellinci rütbe geldiğiniz zaman yine yeni ödüller, işte silah olur, destansı, işte kıyafet olur vesaire, bunları alabileceksiniz. Royal Pass görevlerinin süresi de arkadaşlar sekiz haftadan dört haftaya indirildi. Yani bir ay bir ay şeklinde olacak yeni Royal Pass sisteminde. Arkadaşlar klan sisteminde on dört günlük böyle bir savaş mücadele sistemi olacak. Her klan birbiriyle benzer türde ve aynı aktivite seviyesi olan diğer klanlarla bir klan çatışmasına girecek. Burada siz arkadaşlar puan toplayarak ve günlük görevlerinizi yaparak en fazla puana sahip olan klan o sezonun klan çatışması galibi olacak ve klan zaferi de tabii ki hem klan zaferi için hem de bireysel katılım için bayağı güzel ödüller olacak. Arkadaşlar şimdi Rey hazır diye bir şeyimiz var. Bu Rey arkadaşlar sizi önemli böyle P U B G Mobile'deki önemli gelişmelerden haberdar etmek için burada olacak. Ya bunun ismini hani woozie de bence koyulabilir. Çünkü ben de bayağı anlatıyorum yani şimdi hani arkadaşlar bildiğiniz gibi hani ne varsa konuşuyoruz. Anlatıyorum sizlere yani daha ne yapayım ama olsun. Rey'e de selamlar diyoruz tekrardan hoş geldin. Yeni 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 başarımlar var. Bir sürü böyle başarımlar eklendi arkadaşlar. Müdavim, dayanılmaz, eleştirmen, sezon emektarı gibi başarımlar var. Bunları nasıl kazanabileceğiniz zaman oyun içerisine girdiğiniz zaman görürsünüz. Ben çok fazla böyle uzatmamak için e, bunları anlatmıyorum. Şimdi Royal Pass hediyesi olayı var. Arkadaşlar siz bir maçtayken arkadaş takım arkadaşlarınıza saygı gönderebileceksiniz. Bu saygıyı gönderdiğiniz zaman ya da gösterdiğiniz zaman bir arkadaşına gösterilen oyuncu belli bir miktar Royal Pass puanı alacak. Buradan da böyle Royal Pass puanları biriktirebileceksiniz. Arkadaşlar şimdi bu bayağı değişik bir sistem. Kulüp ismini verdiğimiz bir olay eklenecek. Arkadaşlar bu şimdi öncelikle bir test edilecek. Onu söyleyeyim yani test edildikten sonra getirilecek. Ama şimdi bunun mantığını ben şimdiden sizlere anlatacağım. Arkadaşlar şimdi yetkilendirilmiş P U B G Mobile yayıncıları kendi kulüplerini kurabilecekler. Ve oyuncular da katılmak istedikleri kulüpleri seçebilecekler. Oyuncular bu kulüplerin içerisinde işte resimler, videolar e, paylaşıp aynı zamanda başka oyuncular tarafından paylaşılanlara yorum yapabilecekler ve bunlara like atabilecekler. Aynı zamanda kulüp içindeki böyle farklı e, tartışma konularına vesaire katılıp orada birbirleriyle konuşabilecekler, böyle sohbet edebilecekler. Kendi düşüncelerini belirtebilecekler. Aynı zamanda kulübün yöneticileri hayran turnuvaları, böyle oyuncu turnuvaları vesaire e, düzenleyebilecek ve kulüp üyeleri de katılmak için bunlara kayıt olabilecekler. Aynı zamanda kulübün yöneticileri üçüncü parti, işte sosyal medya böyle uygulamaları tarafından paylaşılan e, gönderileri, içerikleri de bu kulüple beraber senkronize edip böyle paylaşabilecekler. Bu baya baya iyi bir şey. Arkadaşlar yorumlarda da hangi yayıncı kulüp kursa katılmak istersiniz? Bunu yorumlarda yazın bakalım, görelim kim kimin kulübüne katılmak istiyormuş. Oğlum çok iyi ya. Arkadaşlar temel performans iyileştirmeleri var. İşte haritalarda böyle daha işte gerçekçi bir ışık efekti falan sağlamak için, dokular arasındaki bu farkları böyle iyileştirmek için e, baya böyle bir iyileştirme yapılmış durumda. İşte gökyüzünü böyle daha canlı kılmak için yapılmış olan şeyler falan filan var. Ondan sonra işte daha böyle bitki örtüsünün daha böyle iyi gözükmesi için eklenmiş olan aydınlatma efektleri ve bunun gibi şeyler de var. Bunları hızlıca geçiyorum. Arkadaşlar güvenli bölge video incelemesi dedektif sistemimiz vardı biliyorsunuz bizim. Buradaki dedektif olma süreci bayağı böyle bir iyileştirilmiş ve geliştirilmiş durumda. Hile yapanlara karşı daha iyi bir şekilde mücadele vermeyi sürdüren oyuncular için de arkadaşlar daha fazla böyle teşvik etmek amaçlı kalıcı giysi ve çerçeve gibi ödüller de eklendi bu sisteme. Bunun dışında güvenlik iyileştirme de var. İşte yok çim kaldırma, yok geri tepme bilmem ne, otomatik nişan, yok işte röntgen bilmem ne falan, bunlara karşı da arkadaşlar iyileştirmeler yapıldı. İşte böyle yok ağ saldırısıydı vesaire bilmem ne, böyle yok kaynak değiştirme falan filan, bunların da değiştirilmesine karşı bayağı böyle bir güncellemede de iyileştirme yapılmış durumda arkadaşlar. Siz de dediğim gibi hile yapan oyuncuları da oyun içerisinden doğru bir şekilde raporlama yaparak bildirmeyi unutmayın. Yetenek şampiyonası var. Burada da böyle bayağı bir iyileştirmeler var arkadaşlar. Bunların detaylarını ben size daha sonra böyle paylaşırım. Çok uzun olduğu için bunları böyle tek tek e, anlatmayacağım ama bayağı böyle bir geliştirmeler vesaire bir şeyler var. Benim mesela gördük, gördüklerimden mesela bir tanesi de farklı olarak jiroskoptaki iyileştirme. Diyor ki işte oyuncular artık silahların nişangahlarıyla nişan aldıkları zaman jiroskop hassasiyetini kişiselleştirebilecekler diyor. E, çünkü biliyorsunuz farklı silahlarda farklı mevzular falan filan vardı. Ve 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 arkadaşlar bazı cihazlarda artık akıcı grafikleri aldığınız zaman doksan F P S yapabileceksiniz. Abi soruyorsunuz abi işte F P S artacak mı, yok şöyle olacak mı, böyle olacak mı vesaire diye. Arkadaşlar bazı modellerde eğer ki grafikleri akıcı alırsanız doksan F P S seçeneği de aktif olacak. Bunu da böyle şimdiden güle güle kullanın diyorum. Arkadaşlar maç bittikten sonra da savaş anketi isimli bir olay var. Burada işte arkadaşlarınızla ilgili işte böyle maçla alakalı böyle geri bildirimler vesaire böyle sisteme verebileceksiniz ve bu böylece e, bu maçların, sistemlerin işte eşleştirmelerin vesaire daha da iyileştirmesine katkıda bulunmuş olacaksınız. Şimdi bak en güzel böyle farklı olayları sona birazcık saklıyoruz. Bizim Cycle isimini, ismini verdiğimiz bir sezon başlayacak. Cycle birinci sezon. Burada arkadaşlar bir mücadele puan sistemi olacak. Sizin maç içerisinde normalde kademe puanını kazanmanızdan tamamen bağımsız olarak yeni bir puan sistemi olacak bu. Sizin maç içindeki işte hal, hareket ve davranışlarınızı değerlendirmek için eklenen bir yeni bir kural puanlama sistemi. İşte sen maçı terk etmiyorsan, işte maçta A F K kalmıyorsan, Ondan sonra işte takım arkadaşlarını işte öldürmüyorsan vesaire bonus mücadele puanları kazanacaksınız. Burada tabii mücadele puanına sahipken de eğer ki maçı kaybederseniz arkadaşlar kademelerine göre de otomatik olarak bir puan kaybı yaşanacak. Yani sizin kademeniz ne kadar yüksekse o kadar fazla da puan kaybedeceksiniz bu sistemde. Belli bir miktara ulaştıktan sonra arkadaşlar daha fazla mücadele puanı biriktiremeyeceksiniz. Örneğin atıyorum ki bir e, mücadele puanı maksimum yüz ise en fazla yüz toplayabilirsiniz. Tabii ki buradaki bu mücadele puanları da sezon sezon için geçerli olacak. Bir sonraki sezona bunları aktaramayacaksınız. As kademesi de arkadaşlar böyle belirli alt kademelere bölünmüş durumda ve bu alt kademeler içinde ödüller ve böyle paylaşım seçenekleri eklenmiş durumda. Yani asın altında böyle farklı farklı kademeler olacak. Buradaki cycle dediğimiz sistemde de arkadaşlar birçok e, sezon bu cycle ismini verdiğimiz bir sezon altında toplanacak. Yani cycle birinci sezon diye geçecek ve birçok da sezon işte Royal Pass bir, iki falan gibi bunlara cycle adı altında toplanacak. Aynı cycle içinde de aynı seviyenin birçok böyle rozetini vesaire toplamak için de bir cycle ödül sistemi eklenmiş durumda. Buradan da bu ödülleri toplayabileceksiniz diyoruz ve arkadaşlar bayağı bir şey anlattık. Bütün güncellemeyle alakalı her detayı böyle verdik. Bu arada gümüş kademeye de ödüller eklendi. Bak onu da ufaktan böyle hadi gitmeden giderek böyle bir paylaşmış olayım sizlerle. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım böyle güncellemeyle alakalı her şeyi net bir şekilde anlatabilmişimdir. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmazsınız. Çok çok sevinirim. Bildirimleri de açın. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.